Usam yayın vakti 9'u izliyoruz. Haydi bakalım. Taksici gün. Ee, biraz önce Sercan da benziyor taksici her e. ee, hadi bak. İllam Milyon ülkenin yaptığım Bugün seksi gibi gördüm kendime. Biraz ondan ötürü böyle bir giriş yapmak istedim. Bir saat önce uyandım. Formayla uyumuşum. Ben niye babamı dövüyorum ya? Bugünkü içeriği hala da size fark ettirmedim. Bir tahmin edebilir misiniz? Bir oyun. Bir oyun. Korku oyunu değil. Hentai değil. Porno değil. Ben böyle bir adamıyım beyler. Ha, ha? Amına koyayım lan? Oğlum geri vites yok arabada. Ananı tami, tami. Telefon tuğla mı amına? Bana seni kaldırır siker <laughs> öldürür. <Herhalde>, <laughs> dolap <gülüyor> benim dolap herhalde amına koyayım. <laughs> <laughs> ne oğlum? Ananı sikeyim oyun patladı. Merhaba. Merhaba iyi akşamlar. Müzisyen misiniz? Müzisyenim. Ne şarkı mı söylüyorsun? Ya, okuyorum kareko okuyorum da şimdi okuyamam. Müsaade Kare... değilim. Karekot mu okuyorsunuz? Evet kareko. Cezalı pek... Geyirdiniz mi? Yok ya ge lamba var. Ya bırak lan bu işleri. Lamba mı geyirdiniz? Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk merhaba. Yaşınız kaçıdı? 29 idi. Ben kaç e, yaşındayım? 31. Hocam. Dayanamıyorum zihne yapacağım. Öyle benzettin. Ahmet. Beni mi? Efendim? <laughs> Koltuktan geldi bu arada özür diliyorum. Çalışıyor musunuz? Yok. Ne iş yapıyorsunuz? Yayıncıyım. O zaman çalışıyorsunuz. Ha evet. <laughs> evet. Koltuk. Donate sesin o mu? Donate sesi değil. Benim donate sesim şöyle bir şey. Bir şey diyeceğim. gerçek. 15 TL atmış çok teşekkür <laughs> ediyorum kesene sağ kitfası. Hafız hoca emekliyim am. Emekliyim ama girer mi? Oo hatırladın mı beni? Cinli hikaye var mı dayım? <laughs> hocam hatırladın mı beni hocam? Evet. görmedim ki Yok hayır daha önceden sizinle bir muhabbetim olmuştu benim. Siz hafız mısınız abi? Elhamdülillah. Kaç sene önce? Yok ya bu sene bu sene. Bir ay geçmedi Seni bir tarih Ben evlenmezdim. diyeyim. Ee, kaç arkadaşlar? Hmm. Dışarıdayım. Cezalı PK var mı? Var. Ciddi mi? Cezayı söylemedim ama direkt kabul ettim bak. Sokakta yürüyen birine p*** <laughs> atacaksın. Ne? Sen anneni mi dövüyorsun? Ne la Abi yani. arkadaş tanımıyorum ben. <laughs> Ceza işini beyefendi nasıl yapacağız? Beyefendi ne? Beyefendi bir insana benziyorsunuz. Çok teşekkür ederim. years later. <laughs> ne ne var yani? <gülüyor> <Aa>! <gülüyor> Kanka buraya girdin tamam mı? Şimdi hani Allah kitap unutuyorlar ya. Herkes bir evzi besme. Bismillahirrahmanirrahim demeye başladı yani şu. <laughs> Kerimcan Durmaz ne yapıyor? Ya? Tamam, e, şu soğuk espri yaptığında beni hani böyle rezil ettiğin yeri almasa Ya de... niye rezil olacaksın kızım? Zaten kadınların olmadığını cümle alem biliyor. <laughs> Kadınlar komik değil mi? Yani çok da komik değil şimdi. Kahkaha. O zaman niye sabahtan beri gülüyorsun? Var mı isteyin Var. Var. Karı istiyor. Halloween. Bu Halloween bir tane isteyin. Yani. <laughs> Sen de benim yaptığım... Lan şu anan usuldu ya. şu mikrofona üfleme artık. Rica ediyorum. Domuz gibi nefes alma ne orospu. <laughs> Konuş bakayım şimdi sesin nasıl geliyor. Anam mı diyorsun? <laughs> diyeceksin? Bak da bir de tıkla beni Instagram'dan takip et. Neyce konuşuyorsunuz lan siz? Biz eee abi kedi dadacağız. Kedim artık. Kız neden daha Bunu <laughs> <daha, gülüyor> biliyor musun? Biliyorum. <laughs> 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 ne bakınıyon oğlum? Ne bu saç sakal? Yayında mısın şu an? Yayındayım evet. O zaman bay bay. Niye? Ben utanır <laughs> sevmiyorum. Ama seni çok sevdiler. Ama sana aşık olanlar vardı. Ah be o zaman <laughs> Vallahi var ya. Hayır diyorlar bak. Çok ünlü bir yayıncı değilim zaten. Aşk kadın diyorlar, aşk kadın. Saçları çok güzelmiş, kalsın diyorlar. Ne no oldu? <laughs> Kaç yaşındasın? Küçüğüm ben ya. <laughs> Sen hala bekliyor musun? Tabii canım sizi hayatımın sonuna kadar beklerim. Ne iş yapıyorsunuz? Ben temizlik işiyle uğraşıyorum. Kimi temizliyorsunuz? Çok sevimli bir kadınsınız ya. Çok teşekkür ederim. Sen çok hoşsun, çok tatlısın, çok sevim takipsin abi. Ne çok yani. teşekkür ya. ederim. Yani ama gerçekten öyle. Bugün. <laughs> en kibarsın. Kaç yaşındasın? Kaç gösteriyorum? <laughs> Kaçtın göster. Sabah erken gittim sana. Bu espriyi <laughs> anlamanız En fazla 27 falan derim 29 yaşındayım Benden bir yaş büyüksün Güzel kızlardan bir yaş büyüyor Yok genel güzel laflar ağız laf yapan erkekler ama ağzım laf yani yaptığını düşünüyor musunuz? <gülüyor> <gülüyor> gerçekten şey ama <mutlu>, hoş birisin. <laughs> Teşekkürler. Yoldu <Teşekkürler>. kaptı. <laughs> Yok. Ben yani kendi halimde biriyim. Helal Ve etli, etli, etliye sütliye karışmam. Çünkü kızım var. <laughs> <laughs> Esra Hanım. Efendim. Kadın mısınız? Evet. Ben de. <laughs> Kadın mısınız bu arada? Efendim? Ben kadınım. İsminizi söylerseniz. Söyleyeyim mi? Tabii buyurun. İstiyor musun? Yani soy isminizi söylemeyin tabii ki. Neden? Soy isim isim mi koy. koyayım? oluyor? Dört tane uşağın içinde kaldım, tek hangi yana gideyim? Bayağı bir psikolojik doktoru gördüm. Tamam, niye geğiriyorsun? <laughs> Hayır, İlker Fırat diyor. Kuzenim öyle dedi de. Tamam, İlker Fırat ben. İlker Fırat ben <laughs> değil, değil. Ay benziyor değil, ama, çok ben... benziyor. Bir dakika. Şimdi bir daha bir bakalım. Ha ben benzetiyorum falan zaten. Çok güzel Yozgat videosu ne zaman gelir? Ya gidip ona sorun bana niye sordu? Hoşunuza mı gidiyor yani? Yozgat, yanına, yozgat yanına. Ben de Ankara'lıyım. Başı büyük. <laughs> öyle bir yer yok. Amak'ta bilmiyor musun Paşı Büyük? Paşı Büyük diye bir yer yok. Ya Allah aşkına sen nerelisin Ankara'nın? Eryaman. Ta öyle bir yer de yok benim için mesela. Has ve has Ankaralıyım yani. Sen neresinden geliyorsun? Akarsu yokuş sokak 3 bölü <laughs> 4. Am. <gülüyor> <gülüyor> ya bak. Ay, ne var? Merhaba, iyi akşamlar. Merhabalar, iyi günler efendim. Biz de akşam değil. Sizin sesiniz... Evet. PK atalım mı cezalı? Cezalı PK atalım mı? E, cezamız nedir? Kızınızı sikerim Bay <laughs> Sen sıkıcı bir adamsın ya. Kaybeden bıyıklarını kessin bir şey diyeceğim. Yayına geldiler, yazdılar ki bu adam geri yazdılar. <gülüyor> Doğru. <gülüyor> ben de geyim. Kocana kapıyı aç Tuğçe. Kocam geldi ya. Yayını kapatmak zorundayım. <laughs> dolaba saklan. <laughs> Dur kocam geldi. Dolaba saklan. Oğlum kapat şurayı bak. Bir dakika, bir dakika. Dolaba saklan. <laughs> Oğlum lan. Aşkım şaka. <laughs> Bırakalım da açıklasın. Yayını mı kapatma? Ya bak yine kısa sürdü ya. Son. Al sonu var lan. Yozgat. Tamam. <laughs> Bekir. Yayıncı mısın? Yayın. Yayıncı mısın? <laughs> Yayıncı mısın? <sen? gülüyor> Sen edinci. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah ya Allah Allah. Allah Allah. Allah 20-20 Bence 10 dakikadan her gün bir video atsın. Her, her gün bir, bir video. video, bizim harbi yayına bir şey yap ya Dur bir dakika Yayınları kurtar be ya adam. Ya HUSAM'ın ben neyi kopuyorum biliyor musun? Bak şimdi HUSAM açmış beni izliyor şu an İzleyin Ya sen beni niye izliyorsun HUSAM ya? <laughs> Bak şimdi HUSAM açmış beni izliyor şu an Ya <laughs> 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 sen beni <laughs> niye izliyorsun HUSAM ya? Kanka sen beni niye izliyorsun <laughs> harbi ben <laughs> bir <biliyorum, gülüyor> şey <yapacağım. gülüyor> OMAR Zınırsam ya. Kanka Beni sen benim niye Ne oluyor lan? Omar Kanki. Ne oldu? Lots of challenge. Kanki. Ne oluyor? Ya. Lots of Kanki. Ne oldu? Dur, Hayır olmazsın hayır. Bir dakika lan tekrara bindin o yüzden öyle oldu. Öyle mi? 25 ya 20 abi 25 <laughs> ya <yahu. He. gülüyor> i̇şte bak. Pardon. Emre kanka buraya da gel ya. Öyle mi? 20... <laughs> kanka şunlar 20 dakika yap ya ustam ya. Ne oluyor ya? Oğlum 25 abonelik <laughs> <bu> mi? 20 dakika yap ya ustam ya. 20 Eray beyciğim. 25 abonelik mi? Oğlum ne oluyor lan? Eray beyciğim. Araya giriyor, araya giriyor. Kanka beni duyuyorsan ne, 20 dakika yapsana. Araya giriyor, araya giriyor. Tamam, halde... duyuyorsan 20 dakika yapsana. Kanka 10 dakikadan ihtar am, diyor. 20 dakikadan am, yemezse ben inşallah ben de çok istiyorum. Tamam. Kanka 10 dakikadan ihtar am, diyor. 20 dakikadan yemezse am, inşallah ben de çok istiyorum. Kanka çok delaylı anlaşıyoruz am, ya. 10 dakikadan ihtar diyor. 20 dakikadan yemezse am, inşallah ben de çok istiyorum. Kanka çok delaylı anlaşıyoruz am, ya. RP gelecek mi? Geta Geta. RP geleceksin mi? İnşallah kanka ben Eta. çok trolllüyom ama. <gülüyor> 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 çok trolllüyom. Yoğun trolllüyom. E trolleme ya. İnşallah kanka ben çok trolllüyom ama. Çok trolllüyom. Yoğun trolllüyom. E trolleme ya. <laughs> Eta. Eta. <gülüyor> <gülüyor> ama ne yapayım ben böyle bir adam oldum. Lan <laughs> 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 Ellob'un ne Emre? <laughs> Emre bana gelsene kanka. Yani ne yapayım ben böyle bir adam oldum. Lan elli abone ne Emre? Emre! Aaaa! Oh! Benden görüyor. Ara adamlarla çökmeye çalışıyorum Ara adamlarla çok teşekkür ederim. Emre kanka. Bereket, kanka buraya doğru yedirsin be. Ara adamlarla çökmeye çalışmıyor. Ara çok teşekkür çalışmıyor. Emre'cim kesene bereket fıstığım.